If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever oh so clearly. Might have been in love before.
Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle kızımız Duygu'yu, oğlumuz Mehmet'e istemeye geldik.
Abi tekrar hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu konuda birinci söz Duygu kızımızın inşallah. Duygu kızım, bu evliliğe senin rızan var mı? Biz de ailesi ve aile büyükleri olarak uygun gördük, münasip gördük. Allah hayırlı etsin inşallah.
One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, love will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just
Ben damadın kuzeni Kadir, beş dakikaya geliyorum deyip de beş saat sonra geldiği için.
Ben damadın kardeşiyim, yarım saatlik çekimde gönderip üç saat beklettiği için.
Ben damadın kuzeni Batuhan, halledeceğiz deyip halletmediğin için.
Ben damadın kuzeni Ayhan, eleman bulamayıp her seferinde beni çağırdığın için.
Ben ekibin fotoğrafçısıyım, bütün zorlu şartlara beni gönderdiğin için.
Ben damadın arkadaşı Merdo, gezmeye diye çağırıp da çadırda cimi çektirdiğin için.
Ben de bu çocukları bu kadar üzdüğün için.
Bravo!
Touch me now, I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love.
You. The road may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The road may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you.